Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 128 milyar dolara neler alabildiğimize bakacağız. Burada paramız yazıyor, bakalım. 128 milyar dolar aniden ortadan kayboluyorsa çok başarılı bir CEO'sun gösterirsiniz. <laughs> Türkiye'de yaşıyorsunuz. Abim, umarım emin ellerdesindir, bir yerde saklanıyorsundur bu siteyi yaptığına göre. Şimdi 8 tane ekmek. 1 dolar. Tamam, güzel abi. Biz 1 liraya bir tane alamıyoruz ama 1 dolara demek ki 8 tane alınabiliyormuş. Biraz alalım ya. Birkaç tane. Paramız bol sonuçta. 35 tane çokomelli alalım. Şöyle. Abi sayısına bakmıyorum ya. Sonuçta çok paramız var abi. Oha. Hayatımda hiç yemedim. Tadı nasıl acaba? <laughs> 15 dolar kaç TL ediyor? Bir dakika. Geçmişe bakmayın. Sikerim yeter. 120. 120 TL. Tamam, koyalım abi biraz. Bütün agalarıma bir PlayStation 5 alayım. Hatta bütün agalarımın her gün farklı PlayStation 5 oyunu... Dur bakayım. Kaç tane agam vardır? Bir 7-8 tane falan olsa 7 kere 7 49. Hemen bir 49 tane alalım abi. Her gün farklı oynasınlar abi. Pazartesi oynadıkları PlayStation aynısını salıda mı oynayacaklar? Saçmalamayın abi, fakir misiniz ya? Ağzınız kokuyor bak, konuşmayın. Şimdi tüm agalarıma bir Burj Khalifa alayım. Az oldu ya. Pazartesi kaldığın yerde salı bir daha mı kalacaksın abi? Saçmalama ya bu arada. Bakayım, fakir misin ya? Sen orada bir gün kalacaksın, orayı 7 gün temizleyecekler. 6 gün. Bir de matematik öğretmeni alalım amına koyayım. Gemicik. Birkaç tane gemicik alalım abi. Abi bak, o kadar araba alıyoruz abi. O kadar araba alıyoruz abi. Bir de fakirlerin yanında mı süreceğiz abi? Kendi köprümüzü alalım abi. Otoyolda alalım abi. Kendi otoyolumuz. Abi bir tane havaalanı alalım abi. Türkiye'den giderken böyle sıra mı bekleyeceğiz abi? Saçmalamayın ya. O kadar Uruguay'a kaçacağız abi. Uruguay'a kaçarken sıra mı bekleyeceksiniz? Tüm agalarıma bir havuzlu villa alayım abi. Ya da yine pazartesi kaldığınız yerde salı kalmayın abi. Saçmalamayın bu arada ya. Fakir misiniz abi? Fakirler. 7 kere 7 49. Ananı götürmez. Birer tane daha. Yanlış yaptık arkadaşlar. Bir tane şu fakir arabasını oğlum ya. Çok fakir arabası, bırak bunu, boşver. Bu ne lan? 1 terabayt. Böyle bir teknoloji mi var lan? Bir dakika. iPad Pro 1 terabayt. Ha siktir, ciddi misin? Oğlum ben niye 16'dan sonrasını görmedim? Gigabyte'dan bahsediyorum. <laughs> Ciddi misin lan? Ananı sikeyim. Bu ne oğlum? Niye renk farkı için 2000 değişiyor? Büyük ihtimal 100 dolar falan değişiyor ama bize 2000'e denk geliyor. <laughs> Bunun için onarım paketi. Bir de bozuk mu yolluyorsunuz orospu çocukları? Aa eşek ya. Buna paramız yetmeyebilir ama bundan fazla almayalım. Altın musluk. Evet abi. Evet abi. Sizin gibi bakır musluklarda mı elimi yıkayacağım? Orospu çocuk. Pis misiniz lan? Pis misin lan sen? Pis misin amına koyayım? Pis misin? Pislik orospu çocuğu. Abi yok bu arada. Kamil taşıyan hizmetçiler alırım da. Bir de fakir agalarım kalır. Fakir vatandaşlarım. Onların hepsine şöyle jitter yapıyorum da tutturamıyorum <laughs> arkadaşlar. Bir dakika. Ananı sikeyim, illegal şarkılar. Ananı sikeceğim. Bir dakika, mouse kaldırdım abi. <laughs> Site hepsini algılamıyor yalnız, söyleyeyim. <sighs> Karnım acıktı abi. Birkaç tane şundan alayım abi hemen. Tüm agalarıma. Bundan da alayım abi biraz. Bundan da alayım. Şu bir terabayttan aldık mı abi? Nasıl almayız abi? Yeni teknoloji abi. Otoyol aldık. Kaç tane çeyrek altın alalım abi? Duvara asarız abi. Ne çeyreği abi? Tam yok mu ya? Tam. Bir dakika. 3 tane tam istiyorum. Kaç ediyor? 4, 8, 12. Neyse bir şeyler oldu işte. Hesaplayamayacağım şimdi. Bundan buna versek mi ya? Çok pahalı. 5 litre. Alalım ya. Şımartalım kendimizi biraz. Bundan da alalım abi. Fakirlerin sesini engelliyor. Gürültü engelleyici. Açarız abi. Fakir ses duymayız abi. Fakirlerin sikko sorunlarını duymayız abi. Bir de bundan alalım abi. 2 doz bir de abi. Ne demek bilmiyorum ama galiba 2 tane. İkili mi satıyorsunuz abi? Ne bu abi? Belki yanlış yaşıyorum abi. Olamaz mı? 20 kilo patates, 20 kilo soğan. Bundan da alalım abi. Alalım abi. Kaç paramız kalmış abi? Hala milyonlara inemedik biliyor musun? Bunlar kuruş değildir umarım. Galiba hala milyonlara inemedik. O zaman biraz daha bundan alalım. Bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor yani. Aa bak şöyle yapalım o zaman. Bak gidiş için ayrı havalanı, dönüş için ayrı abi. Aldık abi. Milyonlara indik mi hala mı? O zaman bak. Bir tane ayçiçek yağı alıyorum ve milyonlara iniyoruz abi. Hazır mısın? Bak. Tamam indik. Devam edelim abi. 2 artı 1 alabiliyor muyuz hala? Alalım abi, alalım. Biraz daha alalım. Biraz daha alalım abi. Biraz daha kuzu pirzola. Bir tane daha alalım abi bundan. Biraz daha bundan abi. Biraz daha bundan abi. Yoruldum yemin ediyorum. Hadi şu fakir arabasını da alalım da çocuk çocuk sevindirelim bari. Çocuklar oynasın otoyolumuzda. Abi bir de oyuncak araba mı oynayacaklar abi? Şunu oynasınlar işte abi. Oyna abi, hadi abi. Hadi abi. Oyna abi. Elimizde çeyrek kalmasın abi. Dördün katlarından bir şey yapalım. Bir de onu taşımakla mı uğraşacağız? 52 dördün katı mıydı? Hiç uğraşamam. 80'e git.
Tamam. Ben iade yapmam, fakir değilim. O yüzden şöyle yapacağız. Tamam. Biraz daha ekmek alalım abi. Biraz daha. Bunlar 34 değil bu arada. 34 çarpı 8 kaç ediyorsa artık hesapla abi. Hadi abi, onu da ben mi yapayım abi? Abi paramız yetmiyor Burj Khalifa'ya. Yapma. Ben 50.yi istiyorum. 49 tane alabildik. <laughs> Bit artık, anasını siktim parası bit. Bit. Tamam. 1000 dolarımız kaldı. 1000 değil mi bu? 1 milyon mu? Bu ne abi? Lan ben bunu 30... Bir dakika, bu kuruş değil mi? Kuruştur. Kuruş değil mi? Bir dakika, nasıl emin olabilirim? Milyon bu. Gemicik ben 35 bin sanıyordum. 35 milyonmuş. Ve 18 tane aldık. <laughs> Devam. Hala 1,5 milyonumuz var. Bak bu kadar şey aldık. Hala hayatınızda görmediğiniz kadar paramız var. <laughs> Ananı götünden sikeyim. Uzun adam. Mahallemdeki uzun adam. Arka bahçede yere işeyen. Orospu çocuğu uzun adam. Üf, peki ya. Bit artık. Bit artık. Bit. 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 Ne olur. Heh, tamam. Bir şeylere paramız yetmiyor. Güzel. Ananı sikeyim. Biter. Tamam. Hadi abi. Bundan alabiliyor muyum? Hah, 93 dolar. Oha. AirPods alamıyoruz. Fakirliğe bak. Tam bir fakirim. Bir de Big Mac. Oh tamam. <laughs> Zevkliydi.